Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi birazcık oyuncaklarımızdan bahsedelim. Hepimizin farklı farklı oyuncakları vardır. Benim de çocukken en sevdiğim oyuncaklarım arabalarımdı. Bu arabalarla oynarken şöyle bir şey fark etmiştim. Sizler de belki fark etmişsinizdir arabalarla oynarken. Arabamızı biz düz bir zeminde hareket ettirirken, örneğin beton zeminde arabamızı düz bir şekilde attık. Daha sonra bu arabamız halıya geldiğinde bir bakıyoruz ki arabamızın hızı azalıyor. Ya da yine beton zeminde arabamızı hareket ettirdik. Halı zemine doğru bu sefer eğik bir şekilde attığımızda yönünün değiştiğini de görüyoruz. Sizler bunu fark etmişsinizdir. Ve arkadaşlar biz şimdi oyuncaklarımızı 7. sınıf ışığın kırılması konusuyla birleştireceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, 7. sınıf konularımızdan ışığın kırılması konusuna geldik. Arkadaşlar bu dersimizde ışığın kırılmasını anlatacağız. Peki konumuzun içeriğinde neler var? Öncelikle ışığın kırılmasının sonuçlarından bahsedeceğim. Işık kırıldığı zaman acaba neler meydana geliyor? Daha sonra çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ya da az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiğinde ışık nasıl yollar izliyor, neler değişiyor birazcık onlardan bahsedeceğim. Ve arkadaşlar daha sonra ışığın hızının ortamın yoğunluğuyla olan ilişkisine şöyle bir göz atacağız. Ve son olarak anlattığımız kısım ile ilgili örnek sorularımız var. Örnek sorularımızı çözeceğiz. Arkadaşlar hemen hemen hepimiz havuza gitmişizdir. Özellikle sıcak yaz günlerinde okuldan sonra artık tatile gittiğimizde havuzda eğlenmeyi çok severiz. Havuzun kenarına gittiğimizde havuzun dibini sanki çok yakınmış gibi algılarız. Sonra hemen havuza dalarız. Bir de bakarız ki ayaklarımız havuzun dibine değmiyor. Yani aslında havuzun derinliği dışarıdan göründüğü gibi değil. Ya da özellikle sıcak günlerde uzun yolculuklarda asfalt üzerinde sanki su birikintisi varmış gibi algılarız. Aslında orada bir su birikintisi yoktur. Ama biz ışığın kırılması nedeniyle orada sanki su varmış gibi algılarız. Belki filmlerde falan görmüşsünüzdür. Serap olayları var. Çölde yaşayan insanlar çölde susuz bir şekilde ilerlerken bir bakıyorlar ki ileride su birikintisi var. Bir vaha var. Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar ama bir bakıyorlar ki o vaha ya da su yok. Yani aslında bu bir göz yanılması. Ya da çay içerken çay kaşığını suyun içerisinde sanki kırıkmış gibi algılarız.
Kaşık aslında kırık değil ama biz bu şekilde algılarız. Bunun nedeni de arkadaşlar yine ışığın kırılmasıdır. İşte arkadaşlar ışığın kırılması bazı göz yanılmalarına sebep olabiliyor. Arkadaşlar hepiniz ışık hızı kavramını duymuşsunuzdur. Işık çok yüksek bir hızla hareket eder. Bu da ışığın birim zamanda yani bir saniyede yaklaşık olarak 300 bin kilometre yol alması demek. Yani çok büyük bir hızdan bahsediyoruz. Bunu gözümüzde canlandırmak için şöyle bir örnek verebiliriz. Dünya ile Güneş arasındaki uzaklık yaklaşık 150 milyon kilometre. Güneşten gelen ışıklar dünyaya ulaşıyor. Arkadaşlar güneş ışıkları o 150 milyon kilometrelik mesafeyi sadece ve sadece 8 dakikada alıyor. Bu da bize ışığın ne kadar büyük bir hızla hareket ettiğini gösteren bir örnek olarak söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ışık hızından bahsettik. Çok yüksek bir hızla hareket ediyor. Ama arkadaşlar ışığın hızı ortamın yoğunluğuyla ilişkilidir. Ortamın yoğunluğu ne kadar fazlaysa ışığın o ortamdaki ilerleme hızı o kadar az olacak. Yine gözümüzde canlandırmak için şöyle bir örneklendirme yapabiliriz. Örneğin yolda yürüyorsunuz. Daha sonra su içerisinde yürüyorsunuz. Eğer dikkat ederseniz yolda yürürken yani hava ile temas halindeyken daha hızlı hareket edebiliriz. Ama su içerisinde o kadar hızlı hareket edemeyiz. Çünkü arkadaşlar suyun yoğunluğu fazla, havanın yoğunluğu daha az. O zaman tekrar şunu söyleyebiliriz. Eğer ortamın yoğunluğu artarsa ışığın o ortamdaki ilerleme hızı azalacaktır. Şimdi arkadaşlar tablomuza baktığımızda farklı ortamlar görüyoruz. Bunlardan birincisi boşluk. Arkadaşlar ışık en hızlı boşlukta yayılır. Ve bu da yaklaşık saniyede 300 bin kilometre kadardır. Daha sonra hava ortamı yoğunluk biraz arttı ve ışığın hızına baktığımızda yaklaşık olarak 299 bin kilometre. Bir saniyede 299 bin kilometre. Su ortamında yaklaşık 225 bin kilometre, buz ortamında 229 bin kilometre, cam ortamında 200 bin kilometre ile 157 bin kilometre arasında, elmas ortamında ise yaklaşık 123 bin kilometre yol alıyor bir saniyede. Şimdi arkadaşlar ışığın bu ortamlardaki hızlarından bahsettik ve başta da söylemiştik. Ortamın yoğunluğu ne kadar fazlaysa ışığın hızı o kadar az olacak. Görselimizde bazı yerler boş bırakılmış. Onları bir doldurmaya çalışalım. Havanın yoğunluğu camın yoğunluğundan. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Işığın havadaki hızı yaklaşık olarak 299 bin kilometre bölü saniye. Cama baktığımızda ise 200 bin ile 157 bin kilometre bölü saniye arasında değişiyor. Bakıyoruz ışık havada daha hızlı yayılıyor. O zaman havanın yoğunluğu camın yoğunluğundan daha ne olmak zorunda arkadaşlar? Daha az olmak zorundadır.
Sonra suyun ve camın yoğunluğu kıyaslamamızı istiyor. Şimdi baktığımızda ışık suda yaklaşık 225 bin kilometre yol alıyor bir saniyede. Camda ise 200 bin ile 157 bin. Yine suda daha hızlı hareket ediyor. Suda daha hızlı hareket ettiği için suyun yoğunluğu camın yoğunluğundan ne olmak zorundadır? Daha az olmak zorundadır arkadaşlar. Ve daha sonra elmas ile suyun yoğunluğundan bahsediyor. Bakıyoruz, elmasta saniyede 123 bin kilometre yaklaşık olarak yol alıyor. Suda 225 bin kilometre yol alıyor. Baktığımızda elmasta daha az yol alıyor. Yani hızı daha az. Hızı daha az ise eğer o zaman elmasın yoğunluğu suyun yoğunluğundan ne olmak zorunda arkadaşlar? Daha fazla olmak zorundadır. Hemen şuraya fazladır diye not alabiliriz. Arkadaşlar konumuz ışığın kırılması. Işığın kırılması nedir? Arkadaşlar ışığın kırılması, ışığın saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultusunu ve hızını değiştirmesidir. Saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçecek. Ama arkadaşlar ışığın kırılması 3 tane şarta bağlı. Birincisi, ışık saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçmeli. İkincisi, ortamların yoğunlukları birbirinden farklı olmalı. Üçüncüsü ise bir saydam ortamdan diğer saydam ortama ışık ışını dik olmayacak şekilde gönderilmeli. Şimdi arkadaşlar görselimize baktığımızda yine bazı yerlerin boş bırakıldığını görmekteyiz. Işığın kırılmasını anlamak için öncelikle bu görsellerde yer alan kavramların neler olduğunu çok iyi algılamamız gerekiyor. Öncelikle şurada boş bırakılan yeri doldurmaya çalışalım arkadaşlar. İki tane ortamımız var ve bu iki ortamı, birinci ortam ve ikinci ortam birbirinden ayıran bir yüzey var. İşte bu yüzeye dik olarak çizilen hayali bir çizgimiz var. Arkadaşlar bu hayali çizgiye normal adı veriyoruz. Ortamları ayıran yüzeye dik olarak çizilen hayali çizgi normal olarak adlandırılır. Bu birincisi. Bir diğer arkadaşlar, birinci ortamdan ikinci ortama gönderilen bir ışık ışını var. Birinci ortamdan ikinci ortama gönderilen bu ışık ışınına gelen ışın adı veriyoruz. Hemen şuraya gelen ışın olarak yazalım arkadaşlar. Daha sonra birinci ortamdan ikinci ortama geçen ve kırılan bir ışık ışını var. Zaten söyledik. İkinci ortama geçen ışık ışınına da arkadaşlar kırılan ışın adı veriyoruz. Bu da bizim kırılan ışınımız olacaktır. Sonra görselimizde iki tane açı gösterilmiş. Bu açılara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sorularda bizi yanıltabilir. O yüzden çok ama çok dikkat edelim.
Gelen ışın ile normal arasında bir açı var. Arkadaşlar gelen ışın ile normal arasındaki açıya gelme açısı adı veriyoruz. Buraya da hemen gelme açısı ifadesini yazıyoruz. Ve kırılan ışın ile normal arasında bir açı var. Şurada gösterdiği açı. Buna da arkadaşlar kırılma açısı adı verilir. Hemen bunu da kırılma açısı olarak not edelim. Kırılma açısı. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Sorularda bizi çok yanıltabilir. Gelme açısı dediğimiz ya da kırılma açısı dediğimiz açıya bakacaksak eğer gelen ve kırılan ışının mutlaka ama mutlaka normal ile yaptığı açıya bakmamız gerekir. Burada sorularda bize şurayı verebilir ya da burayı verebilir. Aman ha, buralara gelme ve kırılma açısı demeyin, sorularda hata yaparsınız. Şimdi geldik çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ya da az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık ışınlarının nasıl davrandığına. Önce çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bir ışık ışını gönderelim. Çok yoğundan az yoğuna, örneğin camdan suya ya da camdan havaya bir geçiş gibi düşünebiliriz. Bu durumda arkadaşlar ışık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyorsa eğer normalden uzaklaşacak şekilde kırılacaktır. Normalle yaptığı açı bu durumda ne olacak arkadaşlar? Tabii ki artacak. Burası gelme açısı, burası kırılma açısı. Ve gördüğümüz gibi kırılma açısı gelme açısından daha büyük. O zaman diyoruz ki normalle yaptığı açı ne olacak arkadaşlar? Tabii ki artacak. Bir de ışığın hızını irdeleyelim. Işığın hızı ile ilgili demiştik ki az yoğun ortamda daha hızlı hareket eder, çok yoğun ortamda daha yavaş hareket eder. Şimdi bakıyorum çok yoğundan az yoğuna bir geçiş var. Dolayısıyla ışığın hızı ne olacaktır arkadaşlar? Işığın hızı da tabii ki artacaktır diyoruz. Şimdi geldik az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir geçiş. Az yoğundan çok yoğuna bir geçiş olacak. Ne olabilir? Örneğin havadan suya ya da sudan cama ya da havadan cama. Az yoğundan çok yoğuna bir geçiş var. Eğer arkadaşlar ışık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa bu durumda normale yaklaşacak şekilde kırılacaktır. Bakıyorum gelme açısı, burası ise kırılma açısı. Gördüğünüz gibi kırılma açısı daha küçük. Bu durumda arkadaşlar az yoğundan çok yoğuna bir geçiş varsa eğer normalle yaptığı açı ne olacaktır diyebiliriz? Azalacaktır diyebiliriz. Peki ışığın hızı az yoğundan çok yoğuna bir geçiş var. Ortamın yoğunluğu arttı. Ortamın yoğunluğu artıyorsa eğer ışığın hızı da ne olacaktır arkadaşlar? Işığın hızı da tabii ki azalacaktır diyoruz.
Yalnız arkadaşlar burada bir şeye dikkat ediyoruz. Işık ışınları bir ortamdan diğer ortama dik olmayacak şekilde gönderildi. Peki dik olacak şekilde gönderilirse o zaman ne değişir? Ona bir bakalım. Işığın kırılması için gerekli şartlardan birisi de ışık ışınının ayırma yüzeyine dik olarak gönderilmemesiydi. Eğer dik olarak gönderilirse. Şimdi arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışık ışınlarını ayırma yüzeyine dik olarak gönderdik. Eğer arkadaşlar dik olarak gönderilirse bu durumda ışık ışınları kırılmaya uğramayacak. Yani doğrultusu değişmeyecektir. Peki ışığın hızı ne olacak? Doğrultusu değişmedi. Hızı değişir mi? Biz biliyoruz ki ortamın yoğunluğuna bağlı olarak hızı değişir. Şimdi burada çok yoğundan az yoğuna bir geçiş var. Eğer az yoğun ortama geçiş varsa o zaman ışığın hızı ne olacaktır arkadaşlar? Işığın hızı tabii ki artacaktır. Doğrultu değişmedi ama hızı arttı. Az yoğundan çok yoğuna gönderirsek eğer bir ışık ışınını ayırma yüzeyini dik olarak, bu durumda yine ışık ışını kırılmayacak, yani doğrultusunu değiştirmeyecek. Artık bunu öğrendik. Peki hızı? Az yoğundan çok yoğuna bir geçiş var. Bu durumda ışığın hızı ne olacaktır arkadaşlar? Işığın hızı azalacaktır diyoruz. Yani demek ki ayırma yüzeyine dik olarak gönderirsem doğrultu değişmez ama ışığın hızı değişebilir. Bunu unutmayalım. Giriş kısmında bahsetmiştik. Havuzun kenarına gelip havuzun içerisine baktığımızda sanki çok derin değilmiş gibi algılayabiliriz. İşte arkadaşlar ışığın kırılması nedeniyle cisimleri bazen bulundukları yerlerden farklı konumlarda görebiliriz. Peki nasıl görüyoruz arkadaşlar? Acaba az yoğundan çok yoğuna baktığımızda nasıl görüyoruz? Çok yoğundan az yoğuna baktığımızda nasıl görüyoruz? Eğer arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıyorsak, örneğin balık ve kuş hava ve su ortamında. Su havaya göre çok yoğun, hava ise suya göre az yoğun bir ortam. Eğer çok yoğun ortamdan az yoğun ortamdaki cisme bakılıyorsa bu durumda cisim bulunduğu yerden biraz daha uzakta görülür. Balık kuşa bakıyor. Yani çok yoğundan az yoğuna bakıyor. Çok yoğundan az yoğuna bakıldığında cisim bulunduğu yerden daha uzakta görülürdü. Bu durumda balık kuşu bulunduğu yerden daha nasıl görecek arkadaşlar? Daha uzakta görecek. Peki bunun tersi olursa, yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakılırsa, eğer az yoğun ortamdan çok yoğun ortamdaki cisimlere bakılırsa cisimler bulunduğu yerden daha yakında görülür. Örneğin kuş balığa baksın. Eğer kuş balığa bakarsa az yoğundan çok yoğuna bakmış olur. Bu nedenle balığı bulunduğu yerden daha yakında görür. Bu durumda boş bırakılan yere kuş balığı bulunduğu yerden daha yakında görür diye yazabiliriz.
İşte arkadaşlar havuzun dibinin de bize yakınmış gibi görünmesinin nedeni az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıyor olmamızdır. Evet arkadaşlar, ışığın kırılması konusunu anlattık. Tabii ki sıra geldi örnek sorulara. Yukarıda K saydam ortamından L ve M saydam ortamlarına gönderilen ışık ışınlarının izledikleri yollar gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmaktadır. Tabii seçeneklere geçmeden önce bu ortamların yoğunlukları ve ışığın bu ortamlardaki hızları arasındaki ilişkiyi yazmak işimizi çok ama çok kolaylaştıracak. Önce yoğunluklara bakalım arkadaşlar. Şimdi K ortamından L ortamına gönderildiğinde ışık ışını normalden uzaklaşıyor. Ne zaman uzaklaşırdı? Çok yoğundan az yoğuna gönderildiği zaman. Bu durumda arkadaşlar K ortamının yoğunluğu L ortamının yoğunluğundan daha fazladır diyebiliriz. Sonra diğerine bakıyoruz. K ortamından M ortamına ve dik olmayacak şekilde gönderilmiş. Buna rağmen ışık ışını kırılmamış. Ne zaman kırılmaz? Eğer ortamların yoğunlukları aynıysa. Bu durumda arkadaşlar M ortamının yoğunluğu K ortamının yoğunluğuna eşit olmak zorundadır. Bu ortamların yoğunlukları arasındaki ilişki. Yoğunlukları arasındaki ilişki M eşit K büyük L. Peki hızları arasındaki ilişki nasıl? Biz biliyoruz ki yoğunluk arttıkça ışığın hızı azalır. Yani bunun tam tersi olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar hızlar arasındaki ilişki L büyüktür K eşittir M olmak zorunda. Bu da ışığın bu ortamlardaki yayılma hızları arasındaki ilişki. Şimdi artık seçeneklere geçebiliriz. A seçeneği. Işığın L ortamındaki hızı K ortamındaki hızından fazladır. Hızlara baktığımızda L büyüktür K'yi görüyoruz. Dolayısıyla bu ifade söylenebilir. B seçeneği K ortamının yoğunluğu L ortamının yoğunluğundan fazladır. Yoğunluklara baktığımızda K'nin L'den fazla olduğunu görüyoruz. Bu ifade de söylenebilir. C seçeneği L ortamının yoğunluğu M ortamının yoğunluğundan fazladır. Şimdi bakıyorum yoğunluklara. L'nin yoğunluğu M'nin yoğunluğundan daha küçük. Dolayısıyla bu ifade söylenemez arkadaşlar. Cevabımız C olarak çıktı. D'ye de bakıyoruz. Işığın K ve M ortamlarındaki yayılma hızları eşittir. Hızlara baktığımızda K ve M'deki yayılma hızlarının birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ifade yine arkadaşlar söylenebilir diyoruz. Ve geldik bir diğer sorumuza. Yukarıda hava ortamından su ortamına gönderilen K ve L ışık ışınları gösterilmiştir. Suyun yoğunluğu havanın yoğunluğundan fazla olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmaktadır arkadaşlar. Şimdi şekillerimizi bir inceleyelim. Hava ortamından su ortamına gönderilmiş ama dik olarak gönderilmiş. Eğer dik olarak gönderilirse ışık ışını kırılmaya uğramayacak. Yani doğrultusu değişmeyecek. Ama arkadaşlar havadan suya bir geçiş var. Yani az yoğundan çok yoğuna bir geçiş var. Bu durumda ışığın hızının azalmasını bekleriz.
Sonra ikinci şekle baktığımızda yine hava ortamından su ortamına, yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir geçiş var ve dik olarak gönderilmemiş. Biliyoruz ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilen ışık ışınları normale yaklaşarak bir kırılmaya uğrayacaktır. Doğrultusu değişti mi? Evet, değişti. Peki hızı değişir mi? Havadan suya geçtiği için hızı azalacaktır. Şimdi seçeneklere bakıyoruz. K ışık ışınının doğrultusu ve hızı değişir. K'ye baktığımda hızı değişti ama doğrultusu değişmedi. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. B'ye bakıyoruz. K ışık ışınının doğrultusu değişmez ancak hızı değişir. K'nin doğrultusu değişmemişti ama hızı değişmişti. Dolayısıyla bu ifade doğrudur arkadaşlar. Cevap bulduk B. Tabii ki diğerlerine bakıyoruz. L ışık ışınının doğrultusu ve hızı değişmez. Hayır. L'nin hem doğrultusu değişti çünkü kırılmaya uğradı, hem de hızı değişti çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir geçiş oldu. Dolayısıyla bu ifade de yine yanlıştır arkadaşlar. Ve D'ye bakıyoruz. L ışık ışınının doğrultusu değişir ancak hızı değişmez. L'ye baktığımızda doğrultusu değişir. Evet, ama dikkat edin hızı değişmez diyor. Hayır, havadan suya geçtiği için hızı değişir. Dolayısıyla bu ifade de yine arkadaşlar yanlış olarak karşımıza çıkacaktır. Ve geldik son örnek sorumuza. Yukarıda bir ışık ışınının K, L ve M saydam ortamlarında izlediği yol gösterilmiştir. Buna göre ışığın bu ortamlardaki yayılma hızları arasındaki ilişki nasıldır diye sorulmaktadır. Arkadaşlar böyle sorularla karşılaşırsanız eğer hemen normalle yapılan açılara bakın. Neden arkadaşlar? Şunun için açıyla yoğunluk ters orantılıdır. Yani açı ne kadar küçükse yoğunluk o kadar büyüktür. Bu bilgi size çok kolaylık sağlayacak. Şimdi bakıyorum, ışık ışınının en küçük açıyı yaptığı yer L ortamı. Dolayısıyla L ortamının yoğunluğu en fazla olmak zorundadır. Daha sonra açıya baktığımızda 40 derece hangi ortam? K ortamı. O zaman yoğunluğu biraz daha küçük olan ortam K ortamı ve en büyük açıyı yaptığı M ortamı. O zaman M ortamının yoğunluğu en küçük olmak zorunda. Bu yoğunluklar arasındaki ilişki. Ama dikkat edin arkadaşlar, düşmeyelim. Bize yoğunluklar değil, hızlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Biliyoruz ki yoğunluk arttıkça ışığın o ortamdaki hızı azalırdı. O zaman arkadaşlar hızlar arasındaki ilişki yoğunluğun tam tersi olmak zorunda. Dolayısıyla M ortamındaki hızı en fazla, daha sonra K ortamı, daha sonra da L ortamı olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar M büyüktür K büyüktür L olan C seçeneği bizim doğru seçeneğimiz olacaktır. Evet arkadaşlar, konu anlatımı tamamladık. Artık biliyorsunuz bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Bir dahaki anlatımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.